Bugün e, biliyorsun Selahattin Demirtaş, e, H D P eski eş genel başkanlarının e, bulunduğu, Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu yüz sekiz kişi hakkında açılan Kobane davasının beşinci duruşması e, yapıldı. Ve bu yapı, şeyde e, davada Demirtaş yaptığı savunmada mahkemeniz herhangi bir hukuki karar verme yetkisine, gücüne sahip değil. Geçen hafta boyunca bu duruşmanın sonucunun ne olacağı ülkeyi yöneten siyasetçiler tarafından siyaset kürsülerinde ilan edildi. Ülkenin Cumhurbaşkanı hem mütalayı hem ara kararı hem de hükmü açıkladı. Onun küçük ortağı daha da ileri gitti. Anayasa Mahkemesi kapatılsın diyerek hukuka açık bir müdahale gerçekleştirdi. Bugüne kadar hiç tahliyemi talep etmedim. Beni tutuklayan siz değilsiniz. Bırakacak olan da siz değilsiniz. Erdoğan'ın talimatıyla burada tutuklu bulunuyoruz. Halkın seçilmiş vekilleri olarak beş yıl önce evimizden maskeli kişiler tarafından kaçırıldık. Siyasi rehineyiz biz. Bu hukuksuzluğun hesabı önce sandıkta sonra da mahkemelerde verilene kadar direneceğiz. Allah'tan başka kimseye boyun eğmedik, eğmeyeceğiz. Ne tahliyesi? Siz kimsiniz ki bizi tahliye edeceksiniz dedi. Yani şimdi ben Selahattin Demirtaş'ın siyasal düşüncelerine katılırsınız ama katılmazsınız. Beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Ne görürseniz görürsünüz. Ama bir ülkenin Cumhurbaşkanı görülmekte olan bir davayla ilgili olarak çıkıp onların serbest bırakılamayacağını, onların terörist olduğunu, hain olduğunu söylerse, Anayasa Mahkemesi'ne yönelik olarak M H P Genel Başkanı, Cumhur İttifakı'nın ortağı çıkıp Anayasa Mahkemesi'nin teröristlerin sözcülüğünü yaptığını ilan ederse, o ülkede mahkemelerin açık, demokratik, şeffaf, hukuka dayalı bir karar verdiğine nasıl inanacağız? Bu büyükelçiler meselesinde konuşulurken ülkede yargı bağımsız sözünü söyleyip ardından da insanları peşinen mahkum eden bir devlet başkanının, cumhurbaşkanının olduğu bir yerde hukukun bağımsız olduğuna nasıl inanacağız? Vidin, bu Türkiye'deki özellikle hem Osman Kavala hem Selahattin Demirtaş meselesinde senin bakışın nasıl? Bu davalarla ilgili senin değerlendirmen nasıl Vidin?
Ya şimdi şu var, bunu e, geçen ayki programlarda da söylemiştim. AHİM'le ilgili bir anlaşma imzaladıysanız buna uyacaksınız ya da o anlaşmayı iptal edeceksiniz. Şu an e, gözüken şu ki Avrupa Konseyi bu kararı uygulamazsak, yani Osman Kavala ve Demirtaş hakkındaki verilen kararları uygulamazsak Avrupa Konseyi bizi e, dışlayacak gözüken o.
Yaptırım kararları, yaptırım kararları alacak.
Olay oraya doğru gidiyor. Yani Avrupa Konseyi'nden atılmak çok da hoş olacağını düşünmüyorum. Yani eğer hala AHİM'e üyeyseniz, yani imzalamışsanız çok hoş olmayacak.
Ben, ben zaten Cumhur, Cumhurbaşkanı'nın Cumhurbaşkanı'nın bu hem A İ M'e hem A İ M kararlarını tanımayıp hem de bu A İ M kararlarının tanınmasını isteyen büyükelçilere yönelik olarak seslenişiyle ilgili, halbuki nasıl İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılması gerektiğine yönelik olarak talimat veren Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok açık net bir şekilde A İ M'i tanımadıklarını, A İ M'i de tanımayacaklarını, sözleşmeden de ayrıldıklarını söyleyebilir. Çok buna karar verebilecek mecliste çoğunluğu var. Avrupa Konseyi'nden de ayrılacaklarını, içinde bulunmayacaklarını söyleyerek meydan okuma gerçekleştirebilir. Bunu neden yapmayıp da böyle hamasete dayalı şeyler yapıyor? Azerbaycan dönüşünde de A İ M kararıyla ilgili olarak gerekeni yapacağız diyor. Yani şimdi bu ne lahana turşusu ne periz diyeceğim ya, nasıl bir şey oluyor? Yani neyse yap gerekeni kardeşim yani. Hem bizde hukuk bağımsız diyeceksin ama ondan sonra da insanların yargılanmakta olduğu davalarla ilgili olarak peşinen insanları mahkum edeceksin. Böyle bir şey olur mu yani? Böyle bir hukuk düzeni olur mu? Böyle bir bağımsız adalet olur mu Allah aşkına yani?
Şimdi şöyle bir şey var. Yani e, sonuçta ülkeyi Sayın Erdoğan ve e, AK Parti yönetiyor. Bu aşamada eğer bu kararlara uyulmayacaksa ben AHİM'den çıkılması kararına saygı duyarım. Evet, doğru bulmam. Yani bu yanlış anlaşılmasın. Doğru bulmam ama saygı duyarım. En azından uymadığımız bir şeyde de içinde olmamış oluruz. Aynı şu anda mesela NATO'da da biz NATO üyesiyiz ama e, birçok problemi NATO üyeleriyle yaşıyoruz. Ha, NATO'dan çıkabilir miyiz? Çok zor. Çıkmayacağız da öyle gözüküyor ama bir kitlenmeye doğru gidiyor iş. Hem NATO'dayız ama Fransa ile Yunanistan'la Amerika ile hiçbir şekilde anlaşamıyoruz. Çok büyük problemler yaşıyoruz. Hem AHİM'e üyeyiz, AHİM anlaşmalarını imzalamışız ama uygulamıyoruz. Yani bunları anlamak çok kolay değil.
E bırak Anayasa Mahkemesi kararını tanımıyoruz ya. Anayasa Mahkemesi'nin de kapatılması gerektiğini, Anayasa Mahkemesi'nin de terörist olduğunu söylüyor <laughs> neredeyse Devlet Bahçeli yani. Bırak sen A İ M'e kadar gitmeye gerek yok ki.
Yani Anayasa Mahkemesi mu onurdan başlıyor zaten bana göre sorun. Devamında da Anayasa Mahkemesi Türkiye'nin en yüksek yargı kurumuysa, bir karar aldıysa katılırız, katılmayız, doğru buluruz, bulmayız ama uygulamak zorundayız. Bu konuda ilk günden beri düşüncem bu yönde. Eğer bir hukuk devletiysek ben beğenip beğenmemek ayrı bir şey ama e, şeriatın kestiği parmak acımaz.